Şimdi buraya geldim çünkü son bir parçam eksikti. Diğer tarafta tamamladım. Son eksiğimi buradan alıyorum ve alıp kasada görüşürüz.
Kasa burada zaten. Seni bekliyoruz Erhan.
Koş koş koş.
110 lira yaptı o zaman.
110, 100 yap be abi.
Yaptık 100.
Buyur abicim.
Allah bereket versin.
Teşekkür ediyorum abi.
Hayırlı olsun efendim.
Hayırlı işlerin olsun inşallah.
Şu an senin kombinin tamam sayılır, değil mi?
Aynen öyle. Abi çok teşekkür ediyorum.
Allah bereket versin. Hayırlı olsun.
Hayırlı işler abi.
Teşekkürler. Bay bay.
Hadi kolay gelsin abi.
Hadi koş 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 Erhan.
Geldim.
Vaktimiz kalmadı.
Hello.
Hello.
Biz geldik. Şimdi üstümde çok güzel bir elbisem var. Beni aşırı zayıf gösterdi. Belden şöyle bir oturtması var ve altı da hem tülle hem payetli aşağı doğru iniyor. Ben bu elbiseye bayıldım. Yani ilk defa bir payetli elbise beni bu kadar zayıf gösteriyor. Bu da büyük bedenlerin aklında olsun. Her payet sizi çok kilolu göstermez. Bazı mağazalarda önemli olan doğru kalıp payeti bulmanız lazım. Üstüme de şöyle deri bir <clears throat> ceket attım. İnce deri bir ceket attım. Bu da hareketli ama ben bunu seçersem buralarını keser öyle kullanırım.
Sen hangisini beğendin Ali?
Ben bir önceki elbiseyi daha çok beğendim.
Seçimimizi söylemeyelim, sürpriz olsun.
Evet.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
Fiyatları elbisem 350 lira, deri ceketim de 70 lira.
Kombinine karar vermeden önce Ali'ye bir sorum olacak. Jüri üyelerimiz arasında çekindiğin bir isim var mı Ali?
Uğurkan hocamın sağ solu belli olmuyor izlediğim kadarıyla. Uğurkan hocamdan bir çekiniyorum. Onun dışında diğerleri çok tatlı geliyor. Belki Ivana Hanım biraz korku verebilir. Onun dışında korkmuyorum. Zaten kendime güveniyorum ya. Kendime güvendiğim için çok korkulacak bir durum olduğunu düşünmüyorum ben.
Başka kombinin var mı bir ben?
Başka kombinim yok. Karar vermek için kabine gidiyorum. Kasada buluşalım seninle. Hemen geliyorum.
Sen kabine giderken biz de Ceren'in kombinine bakalım.
Bak böyle yırtmaçlı ama boyu kısa gelen, örgü, işlemi çok olan <laughs> bir kıyafet var üzerimde.
Bu elbiseyi nasıl kombinlersin peki?
Bunu alırsam eğer altına çorap çizme, nude rengi. Ama üzerine ne mont giyeceğim konusunda çok tereddüt ettim şu an. Bulamadım yani. Kürk olabilir mesela, peluş olabilir mesela bunun üzerine.
Fiyatı ne kadar bu elbisenin?
Fiyatı 280 TL.
Kararını verdin mi?
Kıyafetime karar verdim sanırım. O zaman ben kabine gidiyorum, karar vereyim. Batıcan sen ne yapıyorsan yap.
Kasada bekliyoruz.
Sen soracaklarını sordun mu ablaya? Akıl aldın mı?
Ben Batıcan'ı kale bile almıyorum şu an gerçekten.
Verdin mi abla akıl?
Ne kadar?
Dış ses, ben dışarıda bekliyorum. Kolay gelsin ablacığım.
Allah'ım şükür yarabbim.
Sağ olasın.
5 saniyede olsa Batıcan'dan kurtulabiliyorum. Teşekkür ederim.
Kombinine karar verdin mi Mehmet?
Karar verdik. Şimdi her zaman Selçuk abiden giyindiğimiz için bizden standart fiyat alıyor. 350 TL. O yüzden 350 TL vereceğim.
Etiket fiyatı ne kadardı peki?
O normalde onu biz 1000 lira da en son verdiğimiz müşteriye 800 liradır ama Mehmet, burası Mehmet'in. Canı sağ olsun, 400 mü alıyoruz?
350 alıyorum.
450 alalım.
350 alıyorum. Eksiklerim var, onları alacağım. Fişimizi de aldım. Şimdi Bahar'ın alışverişine gidiyoruz. Çok fazla zamanımız var. Hiç beklemiyorum. Baksanıza Bahar ne kadar sakin duruyor. Ne kadar uyumlu bir takım arkadaşım var.
Mehmet ve Bahar nihayet uyumu yakalamışken bugün alışverişe yalnız devam eden Özden'in yanına ışınlanıyoruz.
Ama tam bir prenses elbisesi değil mi?
Gerçekten öyle. Baban seni bu elbiseyle görse gözleri dolardı muhtemelen.
Ağlar. Zaten beni muhtemelen gelinlik ve nişanlımla gördüğümde ağlayacak. Beni vermeyecek zaten, ondan eminim yani. Beni alanı Maya anne diyorum.
Vermez mi gerçekten?
Yok, şaka yaptım tabii ki de. Verir artık, <laughs> kaç yaşına geldim gitti kurtulayım der yani.
Elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
Bu elbise 6000 lira. Ama burası bize o kadar çok yardımcı oluyor ki. Geçen sefer de zaten yine buradan çok güzel bir abiye giymiştim. Ve onun için tekrar buraya geldim. Çünkü gerçekten Doya Doya Moda'ya özel elinden gelen her şeyi yapıyorlar.
Dün Rabia'nın senden yüksek puan almasını nasıl değerlendiriyorsun?
Ya şöyle, Rabia zaten haftanın başında ya güzel başlar ya kötü başlar. Kötü başladığında iyi gidiyor, iyi başladığında kötü gidiyor. Ben Rabia'nın en büyük şansının dün Emre ile çıktığı için şanslı. Çünkü Emre hem çok iyi bir askı hem de gerçekten vizyonu olan bir çocuk. Eminim ki zaten birebir Rabia kendisi yapmamıştır kombini. Emre de istemediği bir şey giymemiştir.
Başka kombinin var mı peki?
İkinci prenses kıyafetimle geliyorum.
Sen kabine giderken Tuğçe de kasada alıyor soluğu.
Gelinimizin fiyatı neydi?
Gelinimizin fiyatı 7500 TL.
Ama siz bana hediye ediyorsunuz galiba.
Evet, size çok yakıştığı için bu ürünü size hediye ediyoruz.
Tam da bütün parayı verecektim. Sana çok yakıştı. Sen al, ben bugün puan almasam da olur diye.
Ay, teşekkür ediyorum o zaman. Bir iki tane terzi işi var. Onları halledeyim. Halledin. Daha sonra ben hemen dönüşte alayım, olur mu?
Tamamdır.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Buradan nereye gidiyorsunuz peki?
Buradan da işte ayakkabı bakacağız. Bugün kendime giymeyeceğim ben.
Hayır, öyle şey olmaz asla.
Sen smokin istiyorsun, ben smokin giymek istemiyorum.
Onu halledeceğiz Adnan. Hiç merak etme.
İyi peki, hadi gidelim.
tamam, Hemen gidelim ses.
Kolay gelsin.
Vitrindeki mankenin üzerindekileri bir yerden tanıdınız mı arkadaşlar?
Hangisini? Adnan.
Adnan mı?
Adnan, evet.
Böyle bir kombin değildi ki ama onunki.
Adnan demek ki direkt mağazaya gelip hazır kombinleri alıyor.
Ama altında böyle Pantolon yoktu ki.
Böyleydi. Bu pantolon vardı. Ha, öyle mi oldu?
Yani şimdi tarzı olduğu için <laughs> anlatabiliyor muyum?
Vay be, vay be.
Ya,
yok evet o giymişti ya. Hatta sonrasında şal attı üstüne.
Diğer erkeklere göre benim Adnan'la bir sorunum yok. Çünkü gerçekten nezaketli ve efendi bir insan. Bunda Aynen, yani o yüzden Adnan'a sallayacak bir durum yok.
yok benim de yok canım. Adnan'ı seviyorum yani.
Sallayacakları tek konu tarzı olabilir. O da kıskandıkları için.
Şimdi senin kombinini seçmeye başlayabilirsiniz Emre.
Şu kaban çok güzel.
Evet, ona bakabiliriz.
Ah.
Elbisesine karar veren bir ben de kasada alıyor soluğu.
Ne kadar olur bana?
Tek bir fiyat söyleyeceğim. 300 lira. Deri cekette 120 lira, size 60 lira.
Vallahi 360.
Evet. 360 lira komple takımınıza.
140 liraya geri kalanı Tamamlarım ya.
Tamamlarsın bir şekilde.
Birben'in aldığı indirimler konusunda ne düşünüyorsun Ali?
Şaşkınlıkla izliyorum dış ses. Bir ben çok uğraşmadan çok iyi bir indirim kaptı şu anda. Ben de aynısını bugün kendim için diliyorum.
Devam. Ben devamlı buraya geldiğim için artık beni tanıdıkları için sağ olsunlar yardımcı oluyorlar.
Ben indirim konusunda hiç iyi değilim. Bana bu konuda yardımcı olursun bugün umarım.
Tamam olurum. Diğerlerine de yardım etmiştim. Pazarlık yaparız senin için, hiç merak etme.
Ben indirim isterken utanıyorum dış ses.
Ben de. O yüzden diğer kızlar her şeyi ücretsiz alırken ben ücret ödüyorum mesela. Sağlık olsun, ne yapalım. Gitti 7 aydır gidiyormuş demek ki.
Hayallerindeki kombine hazırlanan yarışmacılarımızdan Batıcan da ilk kombinini deniyor.
Ya valla biraz dedim kışlık diye biraz kış havalarına gireyim dedim. Ama artık ben havaya mavaya giremiyorum. Arkamda, yanımda, sağımda, solumda Ceren olduğu sürece ben hiçbir havaya giremem. Kendimi de yansıtamam. Biraz uzaklaşsam mı diyorum acaba?
Bak.
Başka yerde mi solusam bu havayı?
Çok yoruldum.
Altımda
Üçüncü kata çıkmışsınız.
kalın bir kumaş pantolon var. 100 lira fiyatı. İçimdeki svet 50 lira. Üstümdeki ceket de 300 lira.
Hayalindeki kombin bu şekilde mi peki?
Hayallerimdeki kombin kesinlikle bu şekilde değil ama önemli olan 500 lirayla hayallerimizdeki kombini en yakın bir şekilde yapmak istiyorsak buna yakın bir şeyler yapacağımı düşünüyorum. Alışverişime ben devam edebilir miyim izninle dış sesçim?
Tabii ki Batıcan.
Toplam ne yapıyor şu an? 160 lira yapıyor toplam.
Batıcan bana 50 lira borç verir misin?
Hayır.
50 liram eksik vermiyor, görüyor musun?
Pişti alacağım sizden.
Versen ölecek misin?
Teşekkürler. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Sağlıklı günler.
Nasıl bir kombin arıyorsun Adnan?